Her birimiz özel olarak çağırırlarsa, kendi kafamıza göre gidersek, kendi kafamıza göre hareket edersek hiçbir şey alamayız arkadaşlar. Hiçbir şey alamayız. Halk çuvalı gibi yapacağız. Direneceğiz. En sonunda bütün haklarımızı alacağız. Halk çuvalı işçilerine şunu söylediler. Arkadaşlar, çalışmak isteyen gelsin, içeride çalışsın. Onlar da dedi ki biz artık sizinle çalışmak istemiyoruz kardeşim. Siz kötü patronsunuz. Ama bütün patronların hepsi aynı. Hiçbir işçiyi düşünmüyor. Nasıl ki Başpınar'da patronlar %30'luk zamı belirlerken bu bir piyasadır, piyasa budur dediklerinde, ortak hareket ettiklerinde işçiler de şunu söylüyor. Piyasayı siz belirleyemezsiniz. Piyasayı biz belirleriz. Siz %30 verdiniz, biz %40 talep ediyoruz. Buradaki hak almayı mücadele verir arkadaşlar. Ya %30'a razı olacaksınız, ya %40'a içeriye gireceksiniz. Halk çuvalı işçileri fabrika önünde direnmeye başladığında patron önce hepsini çağırdı. Yaptığınız iş kanunsuzdur dedi. Oraya polisi çağırdı. Yaptığınız iş hukuki değil dedi. Noteri çağırdı. İşten atmakla tehdit etti. Çelik aslanın önüne noter çağırdılar. İşçileri işten atmakla tehdit ettiler. Her şeyi yaptılar. Ama günün sonunda 20 gün boyunca direnen halk çuval işçileri şunu yaptı. Biz hiçbir şekilde koda ve yaptığınız mobbinge, çağırdığınız polise, yaptığınız baskın işlerine kabul etmiyoruz. Bunu asla boyun eğmeyeceğiz dediler. 20 gün boyunca direndiler. 20 günün sonunda bütün haklarını sonuna kadar aldılar. Biz de bütün haklarımızı sonuna kadar alacağız. Bunun hiç koşulu yok. Bunu kazanacağız. Bu direnişi mutlaka kazanacağız. Bunun başka yolu yöntemi yok. Ama bunun birinci koşulu şu. Şimdi resmi olarak bize diyorlar ki sizin burada kalma hakkınız yok, kalma yetkiniz yok. Meşru olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Meşru olan eğer birlik korunursa, eğer birlikte bir arada durursak asıl patron dayanamaz. Asıl patron bu birliğin karşısında dağılır. O yüzden hiçbir şekilde dağılmayacağız. Ortak hareket edeceğiz. Bir gün sürüyorsa bir gün, 10 gün sürüyorsa 10 gün, bir ay sürüyorsa bir ay. Burada bir arada kalacağız. Direnmeye devam edeceğiz.
Direne kazanacağız.